Merhabalar değerli Mehmet Hoca YouTube kanalı izleyicileri. Hepinize Manisa Akhisar'dan sevgiler, saygılar. Ee, gözüme çarptı. Ee, bir bilgilendirici video e, çekmek istedim. Çok soru geliyor bu anlamda. İşte e, abi e, ya da hocam e, kuş yumurtladı ama yumurtaya yatmıyor diye. Bakın değerli arkadaşlar. E, klasik hünkârımız e, bu yıl e, ki yarışmada da dördüncü olan dişi bu. E, yumurtladı. Bugün yumurtlamış. E, akşam üzeri gördüğünüz gibi bir tane yumurta var altında ve yumurtasına yatmıyor. Bunun sebebi e, kuş yavruların ikisinin aynı anda çıkmasını istiyor. Ondan dolayı üzerine yatmıyor. Bu e, profesyonel bir dişi artık. beş altı az yavru yaptı. E, eğer yumurtanın üzerine yatsa embriyo oluşumu e, başlayacak. Ve bu da e, yumurtanın diğerinden, diğer kardeşinden daha önce çıkmasına sebep olacak. Güvercinlerde e, kuluçka süresi ikinci yumurtayı yaptıktan sonra on yedi gündür arkadaşlar. Bu net ve kesin bilgidir. E, bu konuda da e, çok işte on sekiz, yirmi, yirmi bir gün bile <laughs> diyen var. Öyle bir şey söz konusu değildir. İkinci yumurtayı yaptıktan sonra on yedi gündür bunların kuluçka süresi. Ee, bu kuş ilk yumurtayı yaptı bugün. Akşam genellikle de saat on altıdan sonra yumurta yaparlar. Bu yumurtayı yaptı. Gördüğünüz gibi şu anda yatmıyor. Ee, yarın değil, ertesi gün ikinci yumurtayı yapacak. Yani ilk yumurtayı yaptıktan otuz altı ile kırk sekiz saat sonra ikinci yumurtayı e, yapar. Böylelikle e, kuluçka başlamış olur. Kuluçkaya yatmaya başlar. Ama e, bazen ilk tek yumurtaya erkekler yatabiliyor. Bu bir handikap oluşuyor. E, profesyonel anlamda bunu engellemek isterseniz e, ilk yumurtayı çekersiniz. Yerine bozuk bir yumurta ya da plastik bir yumurta koyarsınız. İkinci yumurta yapıldıktan sonra ilk yumurtayı tekrar yuvalığa bırakabilirsiniz. Böyle bir önlem de alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen altında bakın. Ee, yarışçı bir posta. Bu postayı da yeni getirdik. Yaklaşık bir, bir buçuk ay oldu. Bu da güzel bir kuş. Ee, Manisa Akhisar'da e, Buğra Tosyalı biraderimin e, damızlığı.
E, kardeşi Sivas uçmuş bu kuşların. E, Sivas Manisa uçmuş. Getirdik bunu. E, geçenlerde bir tane benim damızlık e, postam firar etmişti. Onun yerine bunu koyduk. E, bugün anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. Şöyle yakında girelim işimize. Değerli arkadaşlar, hepinize çok çok teşekkür ederim YouTube kanalımızı takip ettiğiniz için. Sizlerden ricam e, videolarımızı sosyal medya ağlarında paylaşmanız, link olarak paylaşmanız. Bu da kanalımıza hem izlenme olarak yansıyacak hem de yeni abonelerin kanalımıza kazanmasını e, anlamına gelecek. Hepinize çok çok teşekkür eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.